Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kelime mealli Kur'an dersleri devam ediyor. Ayet sekizde devam edeceğiz. Ve minen nasi, insanlarda vardır. Yani insanlar içinde vardır. Ne vardır? Men yekulu diyen kimse vardır veya kimi der. Amenna, iman ettik. Billahi, Allah'a ve bil yevmi, ve güne, el ahir, yani son güne. Ve mahum, onlar değillerdir esasında, bir müminin, müminler değillerdir onlar. Toplu mana verecek olursak, insanlarda kimileri de vardır ki biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Onlar iman etmiş değillerdir. Yuhadi'une, yuhadi'une aldatmaya çalışırlar bu kimseler. Allah'ı, Allah'ı vellezine amenu ve iman eden kimseler, yani müminleri, ve ma yehde'une, ancak bunlar aldatamazlar veya aldatamazlar. İlla enfusehum, kendilerinden başkasını, yani sadece kendilerini aldatırlar. Ve ma yeş'urun, fakat bunun farkında bile olmazlar. Toplum mana verecek olursak, bu iman iddiasına bulunan kimseler, yani münafıklar, Allah'ı ve iman eden kimseleri aldatmaya çalışırlar bu söyledikleriyle. Ama onlar aldatamazlar. Sadece kendilerini aldatırlar. Fakat bunun farkında da olmazlar. Fi kulubihim, kalplerinde vardır. Meradun, bir hastalık. Fezaduhum, arttırmış. Allahu, Allah. Meradan, hastalıklarını. Ve lehum, onlar için vardır. Azabun, bir azap, elimun, acıklı, elem verici. Bima kanu yekzibun, yalanlamaları hasebiyle onlar için elim verici bir azap vardır.
Toplu mana verecek olursak, onların kalplerinde hastalık vardır. Allah da onların hastalıklarını arttırmış. Yalan söylemeleri sebebiyle Allah yalan söylemeleri sebebiyle onlar için elem verici bir azap vardır. Ve izâ qîle denildiği zaman lehum bunlara ve onlara la tufsidu bozgunculuk yapmayın, fesat çıkartmayın fil ardi yerde, yeryüzünde. Kalu derler. İnnemâ nahnu muhakkak ki biz ancak muslihun ıslah edicileriz. Onlara yeryüzünde fitne, fesat, bozgunculuk yapmayın denildiği zaman onlar derler ki biz gerçekten ıslah edicileriz. Yani düzelticileriz derler. Ela dikkat edin, innehum doğrusu bunlar veya onlar humul mufsidune müfsitlerin kendileridir. Yani ortalığı fesada verenlerdir. Velakin lakin fakat la yeş'urun farkında değillerdir. Toplu mana verecek olursak dikkat edin, bunlar bozguncuların ta kendileridir. Fakat bunun şuurunda, farkında değiller. Ve izâ qîle denildiği zaman denilse ve lehum onlara aminu iman edin. Kema amena iman ettiği gibi ennasu insanların kalu derler enu'minu iman mı edeceğiz? Kema amena iman ettiği gibi ve iman ettikleri gibi es-sufaha akılsızların, sefihlerin. Ela innehum ela dikkat edin, doğrusu onlar veya kendileri humus sufaha'u onlar sefihlerin ve akletmezlerin kendileridir. Velakin lakin fakat la ya'lemun bilmezler.
Ayet on üç toplu mana verecek olursak, yine bu kimselere, yani bozguncu münafık kimselere, ikiyüzlü kimselere insanların iman ettiği gibi iman edin denildiği zaman biz sefihlerin iman ettikleri gibi mi iman edeceğiz derler. Yani kendileri gibi olmayan insanları sefih, akılsız, ahmak diye takdim ediyorlar ve biz onlar gibi iman edeceğiz derler. Dikkat edin, ayet diyor, asıl sefihler, asıl akılsızlar kendileridirler fakat bunu bilebilmezler. Ve izâ lekû, karşılaştıkları zaman ellezîne âmenû, müminlerle, müminlere iman edenlere kalu derler ki âmenna, iman ettik. Yani sizin gibi iman ettik. Ve izâ halev, hala oldukları zaman, yani, yani baş başa kaldıkları zaman da ila şeyatinihim, şeytanlarıyla kalu derler ki, derler ki inna, biz ma'akum, sizinle beraberiz. İnnemâ nahnu, muhakkak ki biz sadece müstehzi'un, alay ediyoruz, dalga geçiyoruz. Ayet on dört. Toplu mana, bir de iman edenlerle karşılaştıkları zaman biz de sizin gibi iman ettik derler. Ama kendi şeytanlarıyla baş başa kaldılar mı? Derler ki emin olun ki o şeytanlarıyla gerek insanlarda ve gerek cinlerde olsun, emin olun biz sizinle beraberiz. Biz o iman edenlerle alay ediyoruz, istihza ediyoruz derler. Allahu, Allah, yestezi'u bihim, onlar ile alay ediyor. Ve yemuddune, sürüklüyor. Fi tuğyanihim, azgınlıkları içinde, taşkınlıkları içinde ya'mehun, bocalarlarken, oyalarlarken. Toplum mana on beşinci ayet. Allah onlarla alay ediyor ve azgınlıkları içerisinde ve azgınlıklar içinde bocalarlarken kendilerini sürüklüyor.
Ulaike, işte onlar veya bunlar, ellezine kimselerdir ki işteru satın almışlar. Eddalale sapıklığı bil huda hidayet karşılığında fema rabihat bir rabihat tane bir artış da bir kar da etmemişler. Ticaratuhum yaptıkları ticaret sebebiyle. Ve ma kanu ve değiller muhtedun yani hidayet yolunda da değiller. Toplu manayı verecek olursak bunlar öyle kimselerdir ki hidayet karşılığında sapıklığı satın almışlardır. Lakin ticaretlerini kar, ticaretleri kar etmemiştir ve doğru yolu da bulmamışlardır. Yolunda da değillerdir. Allah böyle münafıkça bir hayat yaşamaktan ve sefihliği ve bozgunculuğu yayıp da ıslah ettiğini sanan zavallıların haline düşmekten bizleri muhafaza eylesin ve hidayet üzerine sebat eden kullardan bizi eylesin. Bize hakkı hak olarak görüp hakka sımsıkı sarılan, batıl da batıl görüp batılda içtinab eden kulların zümresine ilhak eylesin. Bize rahmetine muamele buyursun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.